Ahşaptan kart anahtarlık yaptık. Robotla oynadık. Bilime ilgim yoktu ama şimdi daha çok sevmeye başladım.
Luna Park'ta eğlendiğimden daha çok burada eğlendim.
Dijital Köy Buluşmaları kapsamında biz 13 ilçemizdeki bütün taleplere ulaşmaya çalışıyoruz. Bilim otobüsümüz aracılığıyla çocuklara bilim ve teknolojiyi ulaştırıyoruz. Kırsal ilçelere özellikle gitmeye çalışıyoruz.
Gençlerimiz Z kuşağı biliyorsunuz. Onlar için ideal bir şey.
Kızım ve oğlumla geldim. Teknolojik şeyler var. Çocukların hoşuna gidecek yüz boyama.
Çocuklarımız gayet eğleniyorlar. Bilgi sahibi edinmiş oluyorlar.
Torunlarımla, çocuklarımla hepimiz büyük küçük buradayız.
Çocuklarımız yeni yeni şeyler keşfediyorlar. Bunların gelişimi için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Gayet mutluyuz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.